Sizlerle yeni Minecraft videosu ile karşınızdayım.
Karşınızdayım.
Evet, bugün dede yok. İnternetimiz yok.
Evet, internetimiz olmadığı için ben bağlanamadım. Ama ben inşallah yanımdayım. Hatta ben izin verirse bazen ben alabilirim, bilmiyorum.
Aynen. Evet, bugün tabii ki de ee, yeni bir mod, mod bulduk. Şehir maceraları diye bir şey. Markette satılıyor hem de ücretsiz. Böyle kendiniz ev yapıyorsunuz. Ben yaratıcıya aldım tabii. İstiyorsanız siz de alın yaratıcı. İlk önce sizi bir yere ışınlıyor. Sonra geliyorsunuz, böyle şeyler veriyor size. İşte paranız falan oluyor. Ee, biz hileli de ya bak şöyle rastgele bir tane.
Bence yeşil yap. Yeşil. Ama açık yeşil.
Dur bir. Arkadaşlar şimdi bu renkler ne alaka diyeceksiniz. Evet diyeceğiniz bir kapıyı kapatır mısın?
Tamam.
Ee, arkadaşlar bu renkler her evin bir ifadesi olarak, mesela buz mu? Buz şu bak. Şimdi birazcık bekleyin. Bir tek şu evle dokunun. Şunlara da sakın yapmayın çünkü ta sizi bir daha en baştan atıyor. Bekleyin. O kendi oluşturdu. Bak buz bu. Pek sevmediniz belki de.
Evet, bizi sevmiyoruz.
Biz sevmedik. Kahverengi diyorsanız böyle rastgele bir ev yapıyor.
House, evet, ev.
Aynen. Ee, hepsi aynı değil. Bazıları farklı oluyor.
Evet, hep mesela bir dakika yüklensin bir arkadaşlar.
Dur.
Dur oradan çekil. Ama arkadaşlar eğer yükleme alanında olursanız bloğa sıkışırsınız.
Bak.
Bu arada arkadaşlar hep bir göstersene evi.
Ne?
Hep bu ev çıkmıyor. Bak bir milyon ev var.
Aynen.
Hatta göster istersen.
Bu var. Tamam mı? Şunlar da biz oluşmuyor. Bazı şeyleri kendi yapıyor oyun. Ee,
Biz basmadan kendisi yapıyor.
kendisi oluyor. Bu ev mesela bak diyeceksiniz. Hmm, ben şu mavi, bak biz maviyi çok seviyoruz.
Biz park istiyoruz. Evet, çünkü maviden gökdelen Çünkü maviden
Alalım bir bakalım. Maviyi seçin. Şu kareler var ya, oradan uzaklaşın bir kere arkadaşlar. Bak oluşmadı.
çünkü bula bir daha tıklayın.
Bir daha tıklayın.
Yakın yakınlar.
Tamam mı? Bak önünüzde bir yazı çıkana kadar tıklayın. Böyle bekleyin arada. Neyse bu oluşsun. Ha, tamam gerek kalmadı. Bakın şimdi bu karenin
Çünkü arkadaşlar maviden maviden gökdelen oluşuyor.
Burada duralım.
Maviden gökdelen.
Bakın arkadaşlar.
Bir dakika.
Şunu biz yaptık. Yani öyle tıklayarak yaptık.
Şunu da, şunu da.
Bloklarla. Ha, aynen bunu da biz yapmıştık değil mi? Evet.
Hı hı.
Şimdi bu yüklensin. Biz o zaman gelelim. Arkadaşlar geri döndük. Çünkü benim oyun birazcık çok fazla kastı tablet yani. Bayağı bir kasmaya başladı bir anda. O yüzden ama bazıları böyle oluyor.
Gökdelenler de böyle. Ama e, arkadaşlar milyonlarca başka şey var. Gökdelen var. Göster istersen.
Bak.
Diğerleriyle
Böyle şu pembede başka şeyler çıkıyor işte. Değişik değişik şeyler çıkıyor. Diyelim pembe seçtiniz.
ev çıkıyor.
Başka bir ev çıkıyor ama böyle gökdelen bir arkadaşlar gökdelen bir tek şeyde çıkıyor.
Mavide.
Mavi de. Ama şu mavi.
Dur bir versene, bir ver.
Bak kendiniz bu şehri oluşturacaksınız. İstediğiniz kadar bir arkadaşınızla oynayın. Bak mesela ben neler yapmışız biz. Şuraya gideyim. Şura tam şehirlik yer de. Oyun çok kasıyor. Benim tablette. Seralar falan var. Parklarda böyle değişik şeyler var.
Arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim. Bakın. Ee, bir tane boş alana geçsene.
Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Abone olun. Ve like atın.
Like at.
Bak o geldi. Hangisi olduğunu söyleyelim.
Ee,
Bak arkadaşlar bakın. Mavi olan in. Heh.
dur bir. Heh. Niye?
Arkadaşlar şu mavi olan var.
Bu buz şey ya.
E, o bu.
Buz böyle oturaklar yapıyor. Bu şey pervane var ya, güneş ener gü güneş enerjisi değil ya.
O güzeldir. Pervane. Evet, güneş enerjisi.
Böyle pervane dönüyor da rüzgar enerjisiyle. Ha, işte o bu.
Hı hı.
Bu onu yapıyor ama dönmüyor. Güzel bir şey değil. Kahverengi de güzel evler çıkıyor. Değişik değişik böyle.
Arkadaşlar.
Çok güzel evler çıkıyor.
Arkadaşlar bakın yeşil, açık yeşilde park çıkıyor. Evet, yün, yün, koyu yeşil orman.
Yünde park koyu orman. Ee, şu biz bu güzel değil yani. İçine biz pek girmiyoruz öyle. Bazıları otel çıkıyor tabii.
Evet.
Ama villa gökdelenler.
Arkadaşlar dur hepsini bir söyleyeyim. Bak artık turuncu da iş yerleri çıkıyor. Kafe, okul, restoran gibi şeyler çıkıyor.
Şimdi bakın arkadaşlar. Park. Şimdi park çıkar buradan.
Basamadım.
Basamadım, evet. Basamıyorum.
Ben hallederim.
Arkadaşlar basılmıyor.
Bazen
Neyse biz bir arkadaşlar çok uzun sürmedi aslında, biraz tabletin ekranı dokunmadı.
arkadaşlar.
Şimdi oluşuyor. Oluşla.
Ah.
Heh, tamam olur. <laughs> Bak bu burası böyle.
Oluşla. Heh, oluştu. <laughs>
Buraya böyle. Böyle çeşme gibi bir şey yaptı ama olmuyor. Böyle yolluk bir şey.
Arkadaşlar ama daha fazla park var.
Ee, bu orman arkadaş.
Orman yapıyor onda.
Orman.
Direkt orman oluyor.
Yani ama çok büyük orman ne değil yani. Siz genellikle şey almayı unutmayın.
Para. Para.
Para almayı.
Money money.
Benim var aslında envanterimde şu an duruyor bakın. Bayağı var. Ee, uykusu gelmiş dedemizin. Bastonu yok ama gidiyor. Nasıl gidiyorsa.
<laughs>
Heh. Ne oldu lan? Ormandayım. Arkadaşlar. Heh. Çok bu birazcık fazla büyük bir orman oldu. Bana hiç böyle çıkmamıştı. Aa.
Bana çıktı bir milyonlarca kez.
Hı. İşte böyle bir orman ama başka şeylerle de oluyor.
Arkadaşlar normalde benim de aynısından var. Ama şu anda iPad'im benim geberdi. <laughs>
Yani şarjı bitti. Bir de internetimiz yok. Ama yeni bölüm çekeceğiz yani.
Evet.
Bakın.
Akşamleyin yeni video geliyor.
Akşam aynen. Ben bununla. Arkadaşlar turuncu iş yeri. Öyle restoran.
Evet.
Bazen bir tane bowling salonu var ama bowling topu yok.
Uykum geldi.
Üf. Bence ne atmalıydık söyleyeyim mi? Ender incisi atmalıydık.
Nereye?
Bowling topu yerine.
Ha?
Onu biz yapalım. Evet olur. Atılıyor ya, o ışınlıyor seni.
Ha, ben de şey Enderman gözü sandım.
Yok ki öyle bir şey.
Var ya Enderman gözü.
Ender gözü o. Öyle değil mi arkadaşlar?
Ya Ender zaten Enderman'ın kısaltmış hali.
Lan. Ha. Arkadaşlar bu kıyafet yeri diyoruz biz genellikle. Çünkü kıyafet yerine çok benziyor. <laughs>
Onu gidin Mojang'a sorun. <laughs>
Vallahi.
Ne olduğunu Mojang'a sorun. Bize sormayın.
Arkadaşlar, bu bir şey yapmıyor yani arkadaşlar.
Evet, ben böylece oturuyorum. Hiçbir şey yapmıyorum.
Ben sana demiyorum. Bu bloğ diyorum. Neyse. Yeşil arkadaşlar. Yeşil neydi lan? O ne yapıyordu?
Yeşil o orman. Harbiden o ne yapıyordu?
Nükleer power diyor lan. Dünya mı patlayacak?
<laughs> Diğer bomba.
Lan kırdım. Ha bu muydu? Doğru.
Ha bu.
Böyle bir şey. Ama bu bir tek bunu yapıyor. Başka bir şey yapmıyor.
Evet, başka bir şey yapmıyor. Mesela o şeyi de göstersene, pervaneyi.
Hmm, pervane güzel değil ya.
Ama bir göster ne olduğunu göster. Arkadaşlar bu pervane hiç güzel değil gerçekten.
Dönmüyor bir iş.
He.
Ama birazcık güzel yani. Güzel şey, görünüşü güzel de.
Evet. Ya ama pek hiçbir
Bir tane olmasa güzel olurdu. Bir tane öyle bir şey.
böyle bir şey. Heh.
Ay yanlış şey.
Dönmüyor. Hiçbir şey yapmıyor. Ha böyle.
Böyle.
<laughs>
Bu ne ya?
Arkadaşlar ben de YouTube kanalı açabilirim ama şu anda pek kesin değil, açmayabilirim de. Eğer açarsam beni de
Bana abone olun ilk önce arkadaşlar. on beş aboneye çok yaklaştım.
bir abone daha on beş fum.
Aynen. İnşallah oluruz arkadaşlar. Bu pembe şey.
Uykum geldi benim.
E, pembe neydi lan?
Pembe şeydi ev.
Aynen güzel evler yapıyor böyle.
Aa, bazen cümcük evi de yapıyor.
Yok, cümcük evi o yapmıyor.
Yapıyor.
Ha doğru.
Bak.
Ha, arkadaşlar bu sefer başka bir ev geldi. Değişik böyle.
Garip bir grup.
Garip grup bir ev gerçekten de.
<laughs> Garip grup bir ev. Arkadaşlar bu arada
Bu şey lan. Yok lan, bu bowling salonu.
bowling salonu.
Aha, bakın arkadaşlar.
Ha evet arkadaşlar bakın bowling.
Anladınız mı? Böyle kenarları şey. Adam buraya koymuş şey şekilde. Ben bakın siz ne yapın söyleyeyim mi? Alın bir tane sandık. Tamam mı arkadaşlar? Tuzaklıyı alıyorsunuz. <laughs> Sonra alın şuradan. Ender incisi nerede?
Aşağıda aşağıda.
Aşağıda mı?
Ha bak.
Hah, bakın şunu. Aynen bunu alın.
Bunu o ışınlatıyor ya, olmaz. Diğeri.
Işınlatıyor. Başka yok ki.
Hayır var bak. Var ışınlat.
O atmıyor. O atmıyor.
Atıyor.
Ona neyse arkadaşlar.
Atıyor.
Bakın. İşte ender incisini bunun içine koyarsınız.
Ender incesi evet.
Böyle gelin atmaya çalışın, tamam mı? Vurmaya çalışın böyle. Bakın zaten gitmiyor. Çok saçma oldu ama neyse arkadaşlar. Bunu direkt içine koyalım. Sandık <laughs> belki işe yarar. Abi ben bir tane bu topu istiyorum. Tamam hemen hemen veriyorum. Bir tane lan şundan. Neyse arkadaşlar. Başka ne yapalım? Aa bak buraya da ev yapmış olduk değişik değişik evler.
Kaç kaç dakika oldu? Kaç dakika oldu?
on bir dakika. Hadi arkadaşlar birazcık hızlanalım. Bu kömür böyle kamp alanı gibi değişik bir şey yapıyor.
Evet. Evet.
Ben konuşuyorum, sen niye?
Ya ben ne yapayım? Boş boş durayım mı burada?
Konuş işte.
Ya konuşma diyorsun sana.
<laughs>
Konuş diyorsun arkadaşlar.
Dur arkadaşlar şunu yapalım.
Uykum geldi benim sıkıntıdan ya.
Şunu yapayım ben geliyorum. Arkadaşlar geri geldi. Birazcık dokunmadım. Gitti. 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 Neyse. <laughs> İşte bu çıkıyor böyle kömürden değişik bir yer çıkıyor. Böyle. Gidecek yarın.
Evet. İstanbul'a geri dönüyoruz.
Senin TikTok hesabının adı neydi? Bari onu söyleyeyim.
Ee, bir dakika bakayım geleyim.
Lan TikTok hesabını bilmiyor daha adını.
Adını nereden bileyim? Ah!
Üf.
Dizim. Senin kablonu ezdim. Aha.
Ne?
Hayır bir şey olmadı ama. Benim dizim oldu.
Hı, tamam tamam. Neyse arkadaşlar. Hmm, şöyle geleyim buraya. Nereye geçeyim? Hah, buraya. Aynen. Bura bura. Arkadaşlar hmm, çakıl taşı şey yapıyor. Bir tek bunu bak. Şunu yapayım ben.
Geri geldim.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar şey TikTok hesabımın adı K T R R R.
Durun arkadaşlar. Onları ben yoruma yazarım. Ya da şimdi de söyleyeyim.
Hı. Açıklamaya yap yazar.
Durun. Aynen. Ben de bazı videoların arasında varım da bir şey kapattı o. Ya şey herkes göremiyor.
Neyi? Evet, taslaklarda.
Şu mavi gökdelen arkadaşlar. Lütfen şehir görevi miydi? Yok. Şehir maceraları mıydı? Neyse bir şu gökdelen olsun. Kendiniz şehirler yaratmaya çalışıyorsunuz. Bak bu gökdelen böyle bir şey. <laughs> İşte güzel bence. Ben seviyorum. Neyse arkadaşlar. Hmm, şey açıklamaya bıraktığım video şey e, tik, arkadaşımın TikTok hesabını şey yapın.
Açıklamaya
Hmm, bence şey yapın. Hmm, takip aynen takip edin. Ben benimkine de abone olun kanalıma. Neyse arkadaşlar, sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz arkadaşlar.